Türkiye'nin uzun süredir gündemi seçim. on dört Mayıs'tan yirmi sekiz Mayıs'a sarkan seçimlerin kazananı yeniden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Seçim süreci sona ererken gözler Millet İttifakı'nın dağılıp dağılmayacağına çevrildi. Siyasi isimlerden çeşitli açıklamalar gelirken kulislerde de bilgiler paylaşılıyor. O bilgilerden biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı beklenirken Kemal Kılıçdaroğlu'nun ittifakın bileşenlerini tek tek arayarak güle güle demesi. İddiaya göre Kemal Kılıçdaroğlu, Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti liderlerini arayarak listelerimizden meclise giren misafirlerimiz partilerine dönebilirler, teşekkür ederiz dedi. Ayrıca misafir olarak nitelendirilen otuz dokuz siyasi çıkarıldığında C H P'nin milletvekili sayısı da yüz otuza inecek. Bir diğer yandan Millet İttifakı içinde yer alan dört partinin C H P listelerinden aday olduğu ancak İYİ Parti'nin kendi listelerini çıkardığı biliniyor. İYİ Parti ile C H P kimi yerlerde fermuar liste denilen yöntemi uyguladı. Bu arada İYİ Parti'den on yedi isim C H P listelerinden aday oldu. Bu isimlerden sadece Ahmet Ersagun Yücel C H P listesinden meclise giren İYİ Partili oldu. Gelecek Partisi'nden on dokuz aday, Deva Partisi'nden yirmi dört aday, Saadet Partisi'nden yirmi dört aday, Demokrat Parti listelerinden sekiz aday C H P listelerinden seçime girdi. Bunun sonucunda Deva Partisi on beş, Gelecek Partisi on, Saadet Partisi on ve Demokrat Parti üç milletvekilliği kazandı. Kılıçdaroğlu'nun meclis açılmadan yaptığı bu hamleyle Millet İttifakı'nın fiilen de son bulduğu konuşuluyor.